Önce A ile F'yi birleştiriyoruz. Sonra ikizkenar üçgen olduğu için taban açılarını eşit olarak gösterdik. Bunlar da zaten 90 derece olduğu için geriye kalan açılar da birbirine eşit olacaktır. Yani BEF üçgeni ile FDC üçgeni benzer üçgenlerdir. Benzerlik oranı 1 bölü 7'dir. Çünkü aynı açıların karşısındaki kenarlar aynı şekilde oranlı olacak. İşlem kolaylığı açısından buna 7K diyelim. Bu da K olacak. Ya da buna x deseydik bu x bölü 7 olacaktı. Kesirli işlemden uzak durmak için bu yolu seçtik. Tamamı 10 olduğu için geriye kalan 10 eksi k'dır. Burası 7k ise 10 eksi 7k burası olur. Ortak kenar olduğu için sağdaki ve soldaki iki tane dik üçgen için Pisagor teoremini uygularsak 1'in karesi 10 eksi k'nın karesi şunun karesi yapar. Aynı zamanda 7'nin karesi 10 eksi 7k'nın karesidir. Bu şekilde eşitleyip düzenledikten sonra sadeleştiriyoruz. İkinci derece denklem. Çarpanlara ayırdığımız zaman buna göre k değeri 1 bölü 2 ve 1 çıkıyor. Eğer k'ya 1 verirsek bu denklemi sağlamıyor. Çünkü bu taraf 9'un karesi 1'in karesi olur. Burada 9'un karesi artı 7'nin karesi olacaktır. Demek ki bu doğru değil. Eğer 1 bölü 2 verirsek bunu sağladığını görüyoruz. Dolayısıyla k 1 bölü 2 için bu düzen sağlanır. X eşittir 7k olduğu için 1 bölü 2 ile çarparsak sonuç 7 bölü 2 olur. Doğru cevap C seçeneğidir.